Beraberiz. Tercümede Saruhan Karaman bizlere eşlik edecek. Öncelikle aslında üzgünüz biraz. Çünkü maçı tamamen domine ettiğimiz yani bir müsabakaydı. Nasıl değerlendirir? Bir de aynı zamanda çok faul oldu. Yani bu sebeple de çok oyun durdu. Bunu nasıl değerlendirir Fred?
Fred, primeira vez a gente está infeliz por esse resultado, porque a gente dominou esse jogo. E o jogo parou muito também hoje por causa de faltas. O que você pode dizer? O que você pode dizer sobre o jogo?
Claro, queríamos sair vencedor, queríamos ganhar o jogo. Criamos algumas chances ali, poderíamos ter feito gol. Sabemos que ele tem uma boa equipe, mas era para ter ganho esse jogo hoje. Mas foi um bom jogo, foi um bom jogo, conseguimos controlar, soubemos sofrer quando eles estavam nos atacando, defendemos bem. Claro que concedemos algumas poucas chances para eles, mas estamos felizes, estamos evoluindo bem. Agora chegaram alguns reforços, espero que a gente possa continuar a crescer e continuar bem tanto no campeonato como aqui na Liga uefa.
Evet, aslında şunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz ki biz gerçekten kazanmayı bugün çok istedik. Bunu yapabilmek için de aslında çok fazla şans yarattık. Yarattığımız şansları gollerle değerlendirebilirdik. Ama tabii iyi bir rakibe karşı da oynadık. Bunu da söyleyebiliriz. Oyunu domine ettik, kontrol ettik sizin de söylediğiniz gibi. Ve rakibin yapmış olduğu ofansif aksiyonlarda bana göre iyi bir şekilde defans yaptık. Savunma kısmını iyi yaptığımızı düşünüyorum. Ama tabii birkaç pozisyonda verdik rakibe. Bugün kazanabilirdik. Yolumuza tabii ki de devam edeceğiz. Gruptan çıkabilmek adına oynayacağımız maçta Avrupa Ligi'nde bir sonraki oynayacağımız maçta da en iyi şekilde hazırlanıp gruptan çıkmak için o maçta da galibiyetle tamamlamaya çalışacağız.
Obrigado, bro. Teşekkürler Saruhan. Evet, karşılaşma sonrası Fred bizlerle beraberdi. Sözü tekrar merkez stüdyoya bırakıyoruz.
Güçlü savunma izledik ve Fenerbahçe ilk kez Avrupa'da gol yemedi. Nasıl bir maç geçirdi kendi adına ve takım adına neler?
Donc, le match a fini 0-0 aujourd'hui. Lyon, c'est une équipe très forte, costaud. Ils vont également bien dans la Ligue d'Europe. Fenerbahçe maintenant à 9 points. Et aujourd'hui, on a joué avec 3 défenseurs centrales et la première fois qu'on n'a pas encaissé le but dans l'Europe. Et qu'est-ce que tu peux dire collectivement et également ta prestation individuelle?
Déjà, tout d'abord, je voulais rendre hommage aux victimes du drame à Bolu, aux familles des victimes. Ensuite, concernant le match, on savait que c'était une grosse équipe offensivement. Ils ont beaucoup de talent. On l'a vu aujourd'hui. Donc, fallait bien défendre. Aujourd'hui, le coach, il n'a pas eu le choix de mettre une défense à 3 parce qu'il manquait énormément de joueurs défensivement. On a bien fait le travail parce qu'on n'a pas concédé énormément d'occasions. Malheureusement, ils ont manqué ce petit but pour pouvoir gagner ce match et se qualifier.
Öncelikle sözlerime Bolu'da yaşanan durumla ilgili konuşmak istiyorum. Bununla başlamak istiyorum. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Aynı şekilde de yaralılara acil şifalar, ailelerine de aynı şekilde başsağlığı dileklerimi ileterek cümlelerime başlayayım. Evet, Lyon güçlü bir takım, yetenekli oyunculara sahip, ofansif anlamda da kuvvetli bir takıma karşı oynadığımızı düşünüyorum. Tabii ki bu noktada bizim de iyi bir şekilde defans yapmamız gerekiyordu. Geride üçlü savunmayla oynadık. Söylemiş olduğunuz gibi 3 stoperle geride oynadık ve bana göre iyi bir iş çıkardığımızı düşünüyorum. Çok fazla rakibe de fırsat tanıdığımızı düşünmüyorum defansif anlamda. Yaratmış olduğumuz pozisyonlar vardı. Golle sonuçlanabilirdi. Tabii ki de oynayacağımız bir sonraki maçta amacımız, isteğimiz gruptan çıkmak olacak.
Diego Carlos ve Milan Skriniar gibi iki önemli oyuncu takıma katıldı. Kendisiyle aynı mevkide oynayan oyuncular. Bu transferleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Alors, on a recruté Diego Carlos et Milan Skriniar. Ils jouent également le même poste comme toi, comme défenseur central. Et qu'est-ce que tu peux dire à propos de ces transferts?
Bir de Yusuf'un performansı nasıl?
Et d'autres choses, qu'est-ce que tu peux dire à propos de la prestation de Youssouf aujourd'hui?
On est très content de les avoir recrutés parce que malheureusement, on avait des manques, on a des manques défensivement. On a perdu BKO et Jayden sur blessure, donc il fallait recruter à ce poste. Donc on est très content, c'est des joueurs d'expérience. Ils vont nous apporter de la qualité également. Donc je suis content pour la suite. Après, pour parler d'Youssouf, il a fait un très bon match aujourd'hui. Voilà, c'était pas facile de rentrer et être titulaire dès le premier match. Mais franchement, je lui donne toutes mes félicitations. Après, on a vu à l'entraînement qu'il se donne toujours à fond, à 100%. Donc moi, je suis pas surpris de sa prestation aujourd'hui.
Açıkçası bu transferlerden dolayı mutlu olduğumu söyleyebilirim. Maalesef defansif pozisyon noktasında, defansif bölge noktasında eksikliklerimiz var. Becao ve Jadon sakat bildiğiniz gibi. Dolayısıyla bu iki oyuncunun katılmasından dolayı ben mutlu olduğumu söyleyebilirim. Çünkü tecrübeli futbolcular ve hiç şüphem yok ki bizlere kalitelerini sunacaklardır, kalite katacaklardır. Yusuf'la ilgili şunları söyleyebilirim. Gerçekten bugün çok iyi bir maç çıkardı. Kolay değil tabii ki böyle bir rakibe karşı ilk 11 başlamak ama ben kendisini gerçekten tebrik ediyorum. Çok iyi bir maç çıkardı. Zaten idmanda da %100 bir şekilde performans gösteriyor. Dolayısıyla bugün göstermiş olduğu performans beni şaşırtmadı.
Any question? French media?
Ben bir de şey sormak istiyorum. Hafta sonunda önemli bir Göztepe maçı var. Ligde yarış kızışıyor. 6 puana indi fark. Şu an itibariyle gelen transferleri de dahil ederse takımın kadrosunun şampiyonluk yarışında nasıl bir şansı olduğunu düşünüyorum?
Donc moi je vais également demander une question sur le match Göztepe. Maintenant la différence entre Galatasaray et nous, c'est 6 points. Avec les participations des nouveaux joueurs, comment tu trouves la chance de Fenerbahçe pour gagner le titre?
Ouais, de toute façon, il va falloir gagner tous les matchs. On est à 6 points de retard. On n'a pas le droit à l'erreur. Donc, il va falloir vite se reconcentrer sur ce week-end. Le match de Göztepe, c'est une équipe surprise cette année. Voilà, ils ont fait beaucoup de bons résultats, surtout à domicile. Mais on sait qu'on a perdu des points là-bas durant la phase aller. Donc on n'a plus le droit à l'erreur. Il va falloir gagner ce match.
Evet, aslında şunu söyleyebiliriz. Her maç gerçekten çok önemli bizler açısından ve her maçı kazanmamız gerekiyor tabii ki. Amacımız, isteğimiz bu. Söylemiş olduğunuz gibi 6 puanlık bir fark söz konusu şu anda ve bizim yolumuza hata yapmadan devam etmemiz gerekiyor. Yüksek konsantrasyonla maçlara çıkıp maçlardan galibiyetle ayrılmalıyız. Göztepe ile ilgili şunu söyleyebilirim. Gerçekten bu sene sürpriz yarattılar. Gösterdikleri performansla beraber oynamış oldukları maçlarda gerçekten iyi performans ortaya koydular. Özellikle evlerinde oynadıkları maçlarda. Tabii ki bizim amacımız, isteğimiz hatasız yolumuza galibiyetlerle devam edebilmek.
Teşekkürler arkadaşlar. Merci Alex.
Merci.
Teşekkür ederim.